Yüzyıllar boyunca gösterdiği değişimlerle son halini alan milyonlarca yıllık bir doğal taştır mermer.
Yaradan'ın size bahşettiği bir malzeme bu. Yoksa kendi kendinize bir fabrikada üretmiyorsunuz bunu. Milyonlarca yılda oluşan malzemeden bahsediyorsunuz.
Tarihteki pek çok büyük medeniyetin binlerce yıllık geçmişinden günümüze kalan ayak izleridir mermer.
Anadolu'da mimaride özellikle mermer tercih edilir. Tapınaklarda.
Topraklarımızın geçmişinde olduğu kadar günümüzde de yegane zenginliklerindendir mermer.
Türkiye hakikaten bu konuda çok zengin. Rezerv olarak
Çok çeşitli mermer var Anadolu'da. Çok renkli mermerler var.
mermerin kendi içindeki desenleri bizim müdahale etme şansımız yok. Çünkü onu Yaradan milyonlarca yıl önce yarattı.
Kireç taşı olarak da bilinen mermer, bu kireç taşlarının temelinde karbonhidratların birikmesiyle oluşur. Bu yapı, uzun yıllar boyunca içinde biriken suyu dışarı attığında taşlaşmaya başlar. Bu milyonlarca yıl önce oluşan tortullaşmalardan da eşsiz bir yeryüzü zenginliği olarak ortaya mermer çıkar.
Yunanca Marmaros kelimesinden gelir mermer. Tespit edebildiğimiz kadarıyla ışıltılı, kristalli taş anlamına geliyor Yunanca'da. Günümüzden 650 milyon yıl önce oluşmuş bir metamorfoz kayasıdır. Dönüşüm geçirmiştir. Kalker ve dolomitik kalkerlerin değişiminden oluşur.
Bazen içinde fosiller çıkar. Deniz kalıntıları, biliyorsunuz dünya değişime uğradığında bir takım yerler kara, bir takım yerler su oldu, deniz oldu. Oradaki canlılardan oluşan fosiller var. Çok değişik desenler. Yani bunları parayla almaya insanın gücü yetmemeli. Bir mermer plakasında 2-3 metrekare bir taşta yüzlerce fosil var. Salyangozlar var, balıklar var, yengeçler var. İnanılmaz bir güzellik. Hepsinde çok farklı desenler çıktı içinde. Mermer onun için kıymetli.
Mermer toprak altında çok çeşitlidir ama asıl renkleri beyaz ve gri üzerinedir.
İnsanoğlunun parmak izi gibi her bir mermer parçası kalbinde farklı derin izler taşır. Mermerin damarlarındaki bu izler milyonlarca yıllık mazisidir aslında. İnsan tek bir taşın oluşumundaki bu eşsizliği fark ettiğinde ise hayranlığı kat be kat çoğalır.
Her kestiğiniz mermerin ayrı bir deseni var. Yani aynı bir ocağı düşünün. 50 tane, 100 tane, 200 tane blok mermer çıkardınız. Hepsini kestiğinizde farklı bir desen çıkar. Birbirine benzemez. Renk benzer, desen benzemez. Yaradan öyle bir şey bize lütfetmiş, bırakmış ki, vermiş ki, yaratmış ki kestiğinizde Picasso'nun dahi kalemle, boyayla, fırçayla çizemeyeceği desende şekiller çıkıyor. O yüzden de mermer bence çok önemli bir malzeme.
İnsanın kendisinden çok daha önce yeryüzünde var olan taşla ilk tanışması herhalde vahşi doğanın tehlikelerinden korunmak ya da avını vurmak için onu kullanmasıyla başlar. Taşları birbirinden ayırıp mermeri fark etmesi ise malzeme yapabilmek için o taşları işleyebileceğini fark etmesiyle mümkün olur.
Yapı olarak baktığınızda insanı her zaman cezbetmiş bir taştır. Takdir edersiniz ki renginden ötürü kullanım açısından zor olsa da tercih edilen bir malzemedir. Milattan önce 1. yüzyıl civarında Roma'da mermer kullanımının değeri artar ve ocakçılık çok ciddi bir endüstri haline gelir. Ama özellikle 6. yüzyılla birlikte mimariye doğru bir yönelim başlıyor.
Kale yapımlarında, saraylarda, binalarda çok fazla yerde bu malzemeyi dünya var olduğu sürece kullanılmış. Bundan sonra kullanılmaya devam edecek.
Binlerce yıllık tarihini yapılarıyla günümüze kadar taşımayı başaran kadim medeniyetlerin hemen hepsinin ortak özelliği şehirlerinin neredeyse tamamının mermerlerle inşa edilmiş olmasıdır.
Şimdi tabii birinci sebebi dayanıklı olması. Isıya, soğuğa, sıcağa dayanıklı olması, sıcak soğuğu geçirmemesi, kalınlığına göre tabii değişiyor. Bütün eski binalarda farkındaysanız çok fazla kalın taşlar kullanılmış. Kalın taşların da yapılma amacı bir, kışın evin içi sıcak, yazın da serin olması ya da konutun ya da iş yerinin.
Tarih boyunca mermerin merkezi Anadolu olmuştur. Bu nedenle mermer kullanımı ve ustalığı üzerine çok sayıda okul ve mermer ocakları açılır. Bu dönemde inşa edilen mimari yapılara son derece estetik insan figürleri ve heykeller de eklenir.
Hatta buralardan Roma'ya ve Akdeniz dünyasına ihracat yapıldığını biliyoruz Anadolu'da yoğun bir şekilde. Heykellerde tercih edilmesinin sebebi insan tenine yakın olmasıdır taş renginin ve cilasının, görüntüsünün. Aynı zamanda estetik görüntüsü de çok yoğundur.
Bir mermer yatağı zengini olan Anadolu toprakları bu dayanıklı doğal taşlarla örülmüş paha biçilmez hazineleri binlerce yıldır gururla bağrında taşır.
Anadolu uygarlıklarının tümünde bu doğal taş var. Bunları nerede görüyoruz? Tarihi kalıntılarda görüyoruz, Efes'te görüyoruz.
Anadolu'ya baktığımızda Efes Artemis Tapınağı 6. Milattan önce 6. yüzyıl sonunda tamamen mermerdir. Dünyanın 7 harikasından bir tanesidir.
Tamamen mermerle inşa edilen ve ülkemiz topraklarının en büyük kültürel zenginliklerinden olan Efes bütünüyle benzersiz bir kenttir. Efsaneye göre Amazon adıyla bilinen tarihteki savaşçı kadınlar tarafından kurulmuştur. Arkeolojik kalıntılar bölgede M.Ö. 2000 yılının sonlarına kadar yerli insanların yaşadığını gösterir. Bulunan en eski kalıntılar da M.Ö. 7000'li yılları işaret eder. Tüm bu veriler kentin içinde tam 5000 yıl yaşanmış olduğunu ve Efes'in günümüzden tam 9000 yıl önce kurulduğunu söyler. İşte bu nedenle de dünyanın 7 harikası arasındaki yerini hak ederek almıştır Efes. Ve dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerini benzersiz bir yolculuğa davet eder. Hala dimdik ayakta duran mermer yapılarıyla Anadolu'daki ne ilk ne de son yapıdır Efes. O, binlerce yıllık geçmişini omuzlarında taşıyan topraklarımızdaki antik kentlerden yalnızca biridir. Bu kentleri oluşturan devasa mermer yapıları görüp de hayrete düşmemekse imkansızdır. Bu koca taşlar nasıl işlenmiş, nasıl taşınmış, dahası hangi teknolojiyle birbirine eklenmiştir?
Çok büyük sütunlar yapılmış, sütun yapmışlar 8-9 metre büyüklüğünde. Belki şu anki teknoloji bunları yapmak mümkün değil. Mesela Osmanlı döneminde özellikle Karacaahmet Mezarlığı'nda veya bu gibi tarihi mezarlıklarda çok kalın taşlar yapılmış mezarlar görüyoruz. Sadece yukarıya doğru değil, toprağın altına doğru da insanı gömdükten sonra, cenaze gömdükten sonra üzerine 15 santim kalınlığında bir taş kapak örtmüşler. Bunu nerede görüyoruz? İşte Karacaahmet Mezarlığı sökülürken gördük. Ve bu taşları acaba oraya nasıl getirdiler? Bir de o var. Öyle bir teknoloji, öyle bir vinç yoktu. Demek ki o zamanki insanlar belki çok daha kuvvetliydi insanlar, daha güçlüydü. Herhalde öyle tahmin ediyorum. Yoksa bu taşı kaldırmak mümkün değil. Ben bazen şunu düşünüyorum. Yani belki çok bilimsel bir şey değil söyleyeceğim ama hissettiğimi söylemek zorundayım. Geçmiş dönemde belki bir teknoloji vardı. Dünya bir sıfırladı kendini. Yeniden sıfırdan bugünlere doğru geldik.
Dünya üzerindeki mermer rezervlerinin %35'i ülkemizin verimli topraklarında bulunuyor. Çevreye zarar vermeden çıkarılması asıl olan bu dayanıklı ve hijyenik taş çeşidi binlerce yıldır olduğu gibi bugün de hayatımızın tam içinde yer alıyor.
İnsan hayatında doğumdan ölüme kadar doğal taş var. İşte mezarda var, ölümde, yaşadığı sürece evinde, banyosunda, camisinde, medresesinde, her yerinde bu taş kullanılmış ve kullanılmaya devam ediyor.